E-Nasıl dijital anahtar paylaşımı yaparım? Togg T10X'inizde dijital anahtar paylaşımı yapmak çok kolay. Öncelikle Trumore akıllı cihazım uygulamasına girin ve dijital anahtar sayfasında yer alan Paylaşılan Anahtarlar butonuna dokunun. Ekranın sağ üst köşesindeki Yeni Anahtar butonuna basarak yeni bir dijital anahtar oluşturun. Bu adımda QR kod taraması için telefonunuzun kamerası açılır. Anahtarınızı paylaşacağınız yakınınız, Trumore'daki akıllı cihazım fonksiyonunun ana ekranından "Dijital anahtar QR kodumu göster" butonuna basarak QR kod oluşturur ve size gösterir. Bu kodu tarayarak yakınınızla dijital anahtar paylaşmış olursunuz. T10X'inizi kullanacak yakınınız, kendi Trumore uygulamasında Cihazlarım sekmesine girerek paylaşmış olduğunuz T10X'i görüntüleyebilir. Bağlantıyı tamamlamak içinse şu adımları izleyebilir. Dijital anahtar ekranında çıkan 6 haneli kodu kopyalar, T10X'inizin yanına gider, bağlana dokunarak bağlantıyı başlatır ve kopyaladığınız kodu ilgili alana yapıştırarak dijital anahtarı aktif hale getirir. İşte bu kadar. Dijital anahtar paylaşımınız tamamlandı ve artık yolculuğa hazırsınız.